Of Allah'ım of. Burası kalbe düşen düşer Records. Nasıl sildin sevgili sen yapılanları, unutup da nasıl da gittin sevgili. Ben seni bir ömür de sevdim, nasıl da sildin sen yapılanları. Ne olur sevgili dön gel sen bana, ben seni severken sen ne yaptın sevgili, bırakıp gittin. Tüm geçmişi sildin, nasıl da sildin sevgili sen. Dostlar dedik de kalleş çıktı, sevgili dedik de kahpe de çıktı. Dostum dedim ne oldu şimdi, gitti sevdiğimle yattı be kardeşim. Kardeşim diyorum Cesur altmış üçe, o da benim kardeşim. Tek değerlimde, tek değerlimde Cesur altmış üçte biz bize yeteriz kardeşimle. Sevgili ne oldu gittin ele de ihanet ettin kardeşim dediğimde, kardeşim dediğimde ihanet ettin. Sevgili ne oldu, değdi mi be? Değdi mi tüm yapılanlara da? Odamda artık karanlıklarda nefesim kesildi, boğuldum kaldım. Mumları yanıyor sağda ve solda, mumları yanıyor cigara başında, çekiyorum dumanı, olmuyor kardeş, şekeri de attık, olmuyor kardeşim, patlıyoruz biz seninle. Hatırlarsın Cesur altmış üç kardeşim, çok sabahladık biz seninle de. Bir ton arkadaşlarla tanıştık, hepsi de maddeye kafa tutuyor be. İsyankar yirmi altıda dediği gibi de tüm aşklar lay lay lom kardeşim. Ve burası kalbe düşen düşler Records. Ve ben Son Suvari. Herkesin bildiği gibi Neo Kaptan. Buradan tüm kalbe düşen düşler Records askerlerine selam olsun. Special for Cesur altmış üç, otuz üç Reflex ve Mehmet Raşit Çiçek.